Biz erken seçime her zaman hazırlıklı bir siyasi partiyiz.
MHP Samsun İl Başkanı Ömer Süslü, 1 Kasım tarihinde yapılacak olan 26. dönem milletvekilliği erken genel seçimleri öncesinde partisinin seçim çalışmaları ile ilgili basın mensuplarıyla toplantı düzenledi.
Şu son 15 gündür özellikle Genel Başkanımızın televizyonlara çıkıp orada nelere hayır dediğimizi, neler için uğraştığımızı anlattıktan sonra bizlerin de üzerine sahadaki o etkili çalışmasıyla o hayırcı politikanın aslında Türk milletinin hayrına olduğunu gördükleri için artık çok daha rahat çalışıyoruz sahada ve çok daha güzel dönüşler alıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adaylarının daha önce bir yerde söylemiştim. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Ayakkabı kutularımız yok. Ayakkabı kutularımızda milyon dolarlarımız yok. Yatak odalarımızda para sayma makinelerimiz yok. Bunları kullanacak, bunlara sahip olacak çok şükür irademiz de yok. Allah bizi bu tip yandaşların, bu tip hırsızlık paralarının, rüşvet paralarının olduğu teşkilatlar olarak hizmet etmeye ve bizleri hizmet etmek zorunda bırakmadığı için de ona sonsuz şükürler ediyoruz. Bizim ama ayakkabılarımız var. Ayakkabılarımızın altı delinene kadar gezecek gücümüz var. İşte bazen vitaminler alarak sokak sokak dolaşıyoruz. Ayakkabılarımızı yıpratıyoruz. Çok şükür bunu da halkımız görüyor ve bizlere çok fazla değer verdiğini düşünüyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında konuşma yapan Başkan Ömer Süslü, 7 Haziran ve 1 Kasım seçimleri hakkında açıklamalarda bulundu.
Tabii son zamanlarda AKP tek başına iktidarı kaybedince bakıyorsunuz sanki muhalefet partisiymiş gibi bazı vaatlerde bulunmaya başladılar. Milliyetçi Hareket Partisi asgari ücreti 1400 lira yapacağız dediğinde kaynağı nereden bulacaksınız diyenler iktidarlarını kaybedince tekrar iktidar olabilmek adına 1300 lira asgari ücreti yapmayı vaat olarak insanlarımıza sunabiliyorlar. Bir bakıyorsunuz bir billboardda gübre ve tohumda KDV'yi kaldıracağız diye bir ifade bulunuyor. Tarımı bitirenlere ne hikmetse 13 yıl sonra iktidarlarını kaybedince gübre ve tohumda KDV indirimi akıllarına geldi. Aslında tabii pırlantanın KDV'sini indireli çok oldu biliyorsunuz AKP iktidar döneminde. Pırlantadan sonra iktidar kaybedilince gübre ve tohum hatırlandı. Şimdi gübre ve tohumda da KDV indiriminden bahseder oldular.
MHP'li Ömer Süslü yaptığı açıklamada Büyükşehir Belediyesi'nin yer istimlak konusuna değinerek daha doğru düzgün bir istimlak yapamayan bir Büyükşehir Belediyesi ile karşı karşıyayız dedi.
Daha doğru düzgün İstimlak yapamayan bir büyükşehir belediyesiyle karşı karşıyayız. Şurada düne kadar Kuzey Yıldızı TOKİ alanında sel felaketinde insanlarımız diri diri suların altında, selin altında kalarak, boğularak can verdiler. Yine tramvay hattı üzerinde oranın drenaj sistemini zamanında yapmadıkları için o bölgede de 5 tane gencimiz yolda gidiş geliş yaptıkları için dolmuştan indiklerinde ezilmek suretiyle hayatları son buldu. Yani rahmetli oldular. Şimdi hiçbir şekilde doğru yönetilmeyen bir belediye ile karşı karşıyayız. Öbür taraftan bakıyorsunuz bir belediye başkanı Cumhurbaşkanımızdan esinlenecek ki her seçim öncesinde yok caminin parke taşını döşedik, yok okula şunu yaptık deyip iki tane bank koyup açılışlar gerçekleştirip orada siyasi şov yapmanın peşinde. Yine bir belediye başkanına bakıyorsunuz. Belediyenin tüm imkanlarıyla mahalleden hanımefendileri toplayıp onları eğlendirip şu sıkıntılı süreçte, her gün şehit verdiğimiz süreçte insanları çalgıyla, çengiyle kandırıp onlara bazı hediyeler verip iş vaatlerinde bulunup oylarını çalmanın peşinde.